Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi bir. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Önceki günkü faiz indiriminden sonra dün doların on yedi lira seviyesini aşmasının ardından Merkez Bankası piyasaya satım yönünde yeniden müdahale etti. Bu müdahale Merkez Bankası'nın Aralık ayı başından bu yana yaptığı beşinci müdahalesi oldu. Ancak kur bundan etkilenmedi, on altı yirmi beşe kadar gerileyen dolar yine on yedi liranın üstüne çıktı. Merkez Bankası'nın bir Aralık tarihindeki ilk müdahalesi yaklaşık altı yüz elli milyon dolar, üç Aralık'taki ikinci müdahalesi yaklaşık dört yüz milyon dolar, on Aralık'taki üçüncü müdahalesi ise yaklaşık beş yüz milyon dolar seviyesindeydi. Merkez Bankası'nın dördüncü ve iki buçuk milyar dolarlık son müdahalesiyle birlikte toplam tutar yaklaşık dört milyar seviyesine yükselmişti. Yüksek ve dengesiz kurun etkileri çarşıda pazarda kendini iyiden iyiye hissettirirken iş dünyasından da tepkiler geliyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu acil önlem çağrısında bulundu. Twitter'dan çağrı yapan Hisarcıklıoğlu şu ifadeleri kullandı. Piyasalarda yaşanan çalkantı ve döviz kurlarının geldiği seviye birçok firmamızı endişelendiriyor ve olumsuz etkiliyor. Piyasaların ivedilikle istikrara kavuşmasını sağlayacak acil önlemler alınmasını ve öngörülebilirliğin temin edilmesini bekliyoruz. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan da Merkez Bankası'nın kura müdahale etmesini sosyal medya hesabından değerlendirdi. Bahçıvan, dün faiz indirimine giden Merkez Bankası'nın bugün elindeki kıymetli döviz kaynaklarını piyasaya sürmesini şaşkınlıkla izliyoruz dedi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ise Türkiye ekonomisini sadece kurlar üzerinden ölçmek ülkemize büyük haksızlıktır açıklamasını yaptı. Hakimler ve Savcılar Kurulu Yargıtay ve Danıştay'da boşalan üyelikler için atama yaptı. Yargıtay'a on bir, Danıştay'a ise üç yeni üye seçildi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Veysel Bektaş Yargıtay üyesi seçildi. Danıştay üyeliğine seçilen üç isim ise Esat Toklu, İsmail Hakkı Sayın ve Yunus Emre Sılayi oldu. Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Esat Toklu, organize suç örgütü lideri şüphelisi Sedat Peker'in iddialarıyla gündeme gelmişti. Peker'in iş insanı Sezgin Baran Korkmaz'a ait Paramount Otel'de ücretsiz kaldığını iddia ettiği Toklu, Danıştay üyeliğine atandı.
Yılbaşı öncesi on kentte sahte içkiden zehirlenen kırk iki kişi yaşamını yitirdi. yirmi iki kişiyle en fazla ölümün yaşandığı İstanbul'da on altı kişinin hayati tehlikesinin devam ettiği belirtildi. Yurt genelinde yapılan operasyonlarda yüklü miktarda sahte içki ele geçirildi, çok sayıda kişi gözaltına alındı. Türk Tabipleri Birliği Halk Sağlığı Kolu Başkanı Uzman Doktor Nasır Nesanır, metil alkol zehirlenmelerinin toplumsal bir sorun olduğunu kaydetti. Nesanır, zehirlenme belirtilerini ise şöyle sıraladı. Asıl tehdit metil alkolün vücuttan yakılmasıyla vücutta açığa çıkan formik asittir. Zehirlenme belirtileri on iki ila yirmi dört saat sonra ortaya çıkmaya başlar. Bulantı, kusma, karın ağrısı, görme bozuklukları, tansiyon düşüklüğü, bilincin kaybedilmesi ve koma gibi ölümle sonuçlanan tablolar ortaya çıkabilir. En ufak belirtide derhal sağlık kuruluşuna gidilmesi gerekiyor. Konuyla ilgili Yargıtay Ceza Genel Kurulu'ndan önemli bir karar çıktı. Genel Kurul, sahte içki üreten ve satan kişilerin ölüme neden olmaları durumunda yirmi beş yıla kadar hapis öngören olası kastla öldürme suçundan yargılanabileceğine karar verdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bayilerden sıfır araçları toplayıp stoklayarak fiyat artışına neden oldukları iddia edilen şüpheliler hakkında resen soruşturma başlattı. Savcılık soruşturma kapsamında devletin uğradığı zararlarla ilgili kurumlardan gerekli bilgileri isteyecek. Çalışmaların sonunda stokçuluk yaptıkları tespit edilen bayi ve galericilere dava açılacak. Karabük merkezli soruşturma kapsamında da elli kentte bayilerden yeni araçları toplayarak tekel oluşturdukları ve araç fiyatlarındaki artışı etkiledikleri gerekçesiyle elli bir kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. Şüpheliler adliyelere giderek ifade verdi. Talimatla ifadeye çağrılan yirmi altı kişinin daha ifadesinin alındığı belirtildi. Covid on dokuz gelişmeleriyle devam ediyoruz. Britanya'da yapılan bir araştırma koronavirüsün hızla yayılan omikron varyantının soğuk algınlığına benzer belirtiler gösterdiğini ortaya çıkardı. C N B C'de yer alan habere göre omikron varyantına yakalananlarda görülen belirtiler şöyle: burun akıntısı, baş ağrısı, yorgunluk, hapşırmak, boğaz ağrısı. Bilim Kurulu'nun aldığı aşılanma süreleri üç ayı geçenler hatırlatma dozu yaptırabilir kararını değerlendiren uzmanlar, bu karar her üç ayda bir aşı olacağımız anlamına gelmiyor. Bu sadece omikron varyantına özel bir durum dedi. Profesör Doktor İhtiyar Köksal, aşılanmak bulaştırıcılığı engellemese de hastalıktan koruyor. Hastalanma hızını azaltmak için alınmış bir karar dedi. Porto Rico Sağlık Bakanlığı Miss World yarışmasıyla bağlantılı otuz sekiz pozitif vaka olduğunu, bunlardan yirmi üçünün yarışmacılardan oluştuğunu söyledi. Yarışmanın finali ertelendi.
Sırada ekonomi haberleri var. Türkiye'de önceki gün açıklanan yeni zamla birlikte brüt beş bin dört liraya çıkarılan asgari ücret bugünkü kurdan yaklaşık iki yüz yetmiş dört euro ediyor. Avrupa İstatistik Ofisi'nin verilerine göre Avrupa'da asgari ücretin en yüksek olduğu ülke Lüksemburg. Onu sırasıyla İrlanda ve Hollanda takip ediyor. Verilere göre asgari ücretin en düşük olduğu ülke ise Arnavutluk. Türkiye ise yüzde ellilik zamma rağmen Bulgaristan ve Karadağ'ın altında yer alıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun iki bin yirmi iki yılı için belirlediği karar resmi gazetede yayınlandı. Buna göre bir işçinin günlük asgari ücreti yüz altmış altı lira seksen kuruş olarak belirlendi. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi birde dördüncü kez faiz indirmesi T L'deki değer kaybını hızlandırdı. Karar için yine bir dönülmez yola girdik diyen ekonomi uzmanı Profesör Doktor Veysel Ulusoy, iki bin yirmi ikide enflasyonun üç rakamlı olabileceğini söyledi. Enflasyonun yükselişte olduğu Rusya dün faizleri arttırma kararı aldı. Rusya Merkez Bankası bir puan artışla faizi yüzde sekiz buçuğa çekti. Önceki günde İngiltere ve Norveç Merkez Bankaları faizleri arttırmıştı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam edelim. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi terörizm raporunda Türkiye'nin uluslararası terörizmle mücadeleye aktif olarak katkıda bulunduğu belirtildi. Türkiye'nin IŞİD'e karşı oluşturulan uluslararası koalisyona verdiği desteğin altı çizildi. Ancak aynı raporda Türkiye'de terör suçlamasının geniş bir tanımı olduğu, hükümetin terörü ifade ve barışçıl toplanma özgürlüğünü suç saymak için kullandığı belirtildi. Türkiye İçişleri Bakanlığı'nın bu yılın ilk yedi ayında terör suçlamasıyla altı bin yedi yüz kırk üçten fazla sosyal medya kullanıcısı hakkında yasal işlem başlattığı da belirtildi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, A B D'nin raporuna tepki gösterdi. Bilgiç şunları söyledi. Türkiye terörizme karşı mücadelesini terör örgütleri arasında ayrım yapmadan hukuk temelinde yürütmekte, güvenlik, hak ve özgürlükler dengesini hassasiyetle gözetmektedir. Bu nedenle anılan raporda hak ve özgürlüklerin orantısız kısıtlandığı iddiası temelsizdir ve kabul edilemez. Amerika Birleşik Devletleri, Çin yönetiminin Uygurlara ve Müslümanlara yönelik hak ihlallerini gerekçe göstererek yaptırımlarını genişletirken, A B D Ticaret ve Maliye Bakanlıkları otuz yedi şirketi daha kara listeye aldı. A B D Ticaret Bakanlığı, İran ambargosunu deldiği gerekçesiyle Türkiye'den iki şirketin de kara listeye alındığını duyurdu.
İç savaşlar nedeniyle dünya gündeminden düşmeyen Libya'da gelecek hafta yapılması beklenen devlet başkanlığı seçimlerinin akıbeti konusundaki belirsizlik sürüyor. Libya'da halk yirmi dört Aralık'ta yeni devlet başkanı seçmek için sandığa çağrılmıştı. Ancak bölgeden alınan haberlere göre silahlı gruplar Perşembe gecesi başkent Trablus'taki önemli hükümet binalarının yakınlarına kadar ilerledi. Bu arada güneydeki Sabha şehrinde ülkenin doğusundaki askeri güçlerin lideri General Halife Hafter'e bağlı güçlerle Trablus'taki geçici hükümetin taraftarları arasında da çatışmalar yaşanıyor. Ülkede ateşkese rağmen istikrar sağlanamadığı için de seçimlerin yapılıp yapılamayacağı belirsiz. Facebook'un çatı şirketi Meta, platformlarındaki elli bin kullanıcının ajanlık yapan şirketler tarafından casusluk faaliyetlerine maruz kaldığını ve bu durumdan etkilenen kişilerin haberdar edildiğini açıkladı. Instagram ve WhatsApp'ın da sahibi olan Meta, izleme faaliyeti yürüten bin beş yüz hesabın kullanım şartlarını ihlal etmeleri nedeniyle de askıya alındığını belirtti. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Profesör Doktor İlhan Uzgel ve Doktor Mühdan Sağlam Dünya Gündemi programında Türkiye ve Ermenistan arasındaki yakınlaşmayı ele alıyor. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilir, YouTube adresimizden izleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.